Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimle ablamla birlikte kutuda ne var oynayacağız. Ablam eşya getirecek, biz de bulmaya çalışacağız. Şimdi
Arkadaşlar eğer bu eşyaların e, yiyecek olanları eğer bilemezsen yiyeceksin.
bilemezsen pas dersen ceza. Evet. Eşya olanlarda da ceza alacaksın.
Ama eşyalarda da bilemezsen ceza alacaksın.
Pas ya da bi- e, bilemedim dersen.
Ya da yanlış söylersen. Neyse ben o zaman eşyaları getireyim.
Üç hakkın var.
Gözünü kapat bakalım.
Söylemek için sadece üç hakkın var.
Arkadaşlar şimdi eşyaları getiriyorum. Hadi bakalım.
Sen Melek, üç hakkın var.
Tamam.
Üç kez diyebilirsin.
Tamam.
Üç farklı şey.
Acaba ne getirecek?
Hmm, ben de merak ettim. Evet.
Geldi. Sesler geliyor.
Geldi. Bomba geldi. Biraz animasyonu yapsaydım.
<laughs> Evet. Hadi bakalım.
<laughs> Söyle söyle.
Ben gerçekten bakayım.
<laughs>
Yumuşak yumuşak.
Şey olabilir mi acaba?
Gibi mis mis.
İyice dokun.
Toka.
Toka. Hayır.
Bir aklın gitti, iki hakkım var.
<laughs>
Hadi.
Anne beni yazma takarken şey değil mi bu?
Evet.
Bone'nin ismine taktı.
Evet. Ama ismi pek fazla söylemedim.
Ama yani korkacağımı sanmıştım. Tüylüydü çünkü. Tamam, ben o zaman sıradakini getireyim. Furkan sen gözünü kapat.
Kapat bakalım.
Çünkü hiçbir şey şu an gözükmüyor. Gözüm aç bakarsam, gözümü açarsam gözüküyor hatta şuradan. Ama gözüm kapatınca gözükmüyor. Ama ben açacaksa.
Sonra konu geliyor. Ses çıkar.
Bomba geldi. Açayım.
Bir dakika.
Aç. Koydum.
Arkadaşlar bu <laughs>
Ha. Bizim ya.
bilemeyeceğini umuyorum.
Dur.
Ne bu?
Poşet değil. Poşet gibi bir şey.
Poşet. Evet.
Hayır.
Poşet mi?
Söylemek yok.
Ne o zaman?
Söylemek yok.
Onun adı ne ki?
Ee, farklı bir poşet.
Allah'ım bu ne?
Fark bakma.
Hı.
Farklı bir poşet.
Bakmıyorum. Spor poşet. <laughs> Nasıl poşet bu?
Hayır. <laughs>
Poşet poşet değil midir kardeşim?
Ceza yiyeceksin birazdan. <laughs> Haberin olsa iyi düşün.
Pas, ben bunu bilmiyorum. Ne bu?
<laughs> Arkadaşlar buzdolabı poşetiydi.
Cezayı yedim.
Ama bilemedi. <laughs> O zaman sana bir ceza.
Evet.
Ne cezası verelim?
Barış bedeli.
Bence şey verelim.
Bence...
İki bardak değil.
<laughs>
Kaç bardak istiyorsun?
Hayır. Arkadaşlar bence Furkan e, üç kez eşek gibi almışsın. <laughs> Birazcık sesli.
Ağlıyorum o zaman.
<laughs>
Ay ay ay. Bitti mi?
Arkadaşlar. Oldu evet. Şimdi ben Melike'ninkini getireyim.
İlk şanstan bu olmaz yani.
<laughs>
Böyle bir şans yok. Böyle bir.
Şöyle alalım. Çok korkuyorum. Evet.
Ben bu sefer of Meloş bunu da pas edecek.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> bunu bulamayacağını umuyorum. Hadi bakalım.
Ben kokusundan koku geliyor.
Bir dakika dur.
Ay. Yoksa bu babamın yediği şeydi.
<laughs> Arkadaşlar.
Etrafı bok yapmış. Etrafı kakasını yapmış. Oy.
<laughs> Bulama.
Pas.
Bak dedi.
Neydi bu?
Bu babamın ağzını temizlemesi için. Nane miydi bu? Ee, neydi bu?
Abi şey işte.
<laughs> Bayağı.
Toplayak şurayı.
Zencefil. Yo.
Zencefil galiba.
Ee, <laughs> arkadaşlar ben bilemedim. Bir dakika. Siz devam edelim bakalım. Arkadaşlar e, <laughs> ben bilemediğim için şöyle geçelim. Bunu Melike pas attığı için yemesi gerek.
Hayır yemeyeyim.
<laughs> Tamam arkadaşlar, bu arada bu karanfil.
Ben yemeyeyim ben. O zaman ceza veriyoruz.
Şimdi hatırladım. Zencefille karanfili karıştırdım ben. Tamam.
O zaman başka ceza verelim.
Tamam, sana bir ceza <laughs> verelim.
Söyleyeyim mi?
<laughs> Sen arkadaş. Senden böyle. Üç kez böyle.
Ne ne ne? Bence hiç olmadı.
<laughs> Oldu bence. Tamam, ben Furkan'ınkini getiriyorum o zaman.
Kapat. Şurada da bir delik var arkadaşlar. Biz orayı kapattık örtüyle.
Arkadaşlar bunlar hiç korkmuyor. <laughs> İnsan azıcık bir korkar ne geldi. Bu arada bu. <laughs> Ay.
Lan bir şey düştü. Allah kafam ne yapıyorsun?
Arkadaşlar.
Yapma bir şey.
Furkan sen tamam.
Kalk bakalım.
Bakmadan, bakmadan hemen.
İyi. Tarak.
<laughs> Bildi bunu ama. İnsan bir korkar arkadaşlar.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bunlardan kim korkmaz?
Azıcık tarayayım bari.
<laughs>
Olmuyor neyse alayım.
Şimdi Melike'ninkini getiriyorum.
Ay çok zaten göstereceğim. Ben de azıcık bakacağım. Kafamı soksam da. Büyük de. Ne sokmayayım şimdi. Sokardım. Elim zaten şurası giriyor. Ses geldi. Hadi koyalım.
Arkadaşlar hemen geliyorum.
Bu arkadaşlar.
Bomba. Ben o bombayı getirdi ablam.
<laughs> Bu arada içinde de <laughs> şey var azıcık.
Evde her gün saklanan bombayı.
Açıyorum.
Açtım. Hadi bakalım. Koy.
İyi, çok korkuyorum.
Bilemeyeceğini düşünüyorum bunu ben.
Çekeceğiz.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Demiştim size e, birazcık bulamadı gibi.
Ben artık animasyonu animasyonu alıyorum.
Pas diyorum. Pas diyorum. Anlamadım. Elim ıslanmış.
<laughs> Arkadaşlar
Açıyorum ve bardak.
O zaman bunu alalım. Şöyle çıkartalım. Hadi.
içelim lütfen. İçelim. Bulamadım <laughs> çünkü.
Ceza versin.
Ne yapalım? <laughs> İçti.
Ne var?
Ben şurada şey
Ver
Arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi sıra Furkan'da.
Hangi bir
Furkan, kapatalım gözümüzü.
Ya yatma yatma.
Ne? Uykum geldi. Uykum varken niye yapmayayım? Azıcık yatacağım ben. Ben uyandırırım.
Çok komik.
Arkadaşlar bilemeyeceği bir şey istiyorum. Hmm.
Evet, başka koymadım.
Çünkü arkadaşlar <laughs> evet.
Ha, uykum geldi. Hadi. Uykum geldi bak. Oh, üstümde şu bilir. Allah, bilim adamıyım ben. Hadi.
Arkadaşlar bir dakika. Hmm.
Koydun mu?
Koymadı. Bak istersen.
Alalım. <laughs> Bunu bilemeyeceğini düşünüyorum.
Bak ben. Bakayım bakayım bakayım.
Bakın. <laughs> Bence bilemez.
Ne bu? Ay ya.
<laughs> Bilemezse yiyecek.
Evet, yiyecek.
Ay yiyecek.
Bak çıkartacak.
Gözüm kapalı çıkaracağım. Maydanoz.
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Ağzıma tadayım derken aradan anladım maydanoz olduğunu.
Maydanoz değil ki. Bu maydanoz değil.
Ne?
<laughs> Arkadaşlar bilmiyor.
Sarımsak.
<laughs>
Soğan.
Evet bildin. Kuru soğan.
Oh, sonunda.
Kuru soğan gibi doğru.
Sonunda.
Soğan arkadaşlar.
Soğan olduğunu nereden anlamadım ben ya. Soğan değil.
Şimdi sıra Melike'de. Onunkini de getirelim. Bu arada bunu da alalım.
Aa, ben uyuyacağım. Gidip bakabilir miyim oradan?
Gelecek arkadaşlar ya. Merak etme.
Aha geliyor.
Arkadaşlar bu. <laughs> Bayağı büyükmüş.
Bayağı.
Siyah mı bilmiyorum.
Bayağı.
<laughs> Çok da güzel duruyor.
Açayım mı? Açayım mı?
Şöyle ortalayalım.
Açayım mı?
Evet.
Dur ya, ortalama ya.
Açtım ben.
Azıcık beklesinler dedi. Hadi. Aa,
Evet.
Cam gibi bir şey. Kapısı böyle. Burada merdivenleri var. Burada kulübesi var.
İsmini söyleyeceğim.
Burada. Ev.
Hayır.
Belli. Ev. Ev.
Evin ismi?
Işık böyle ışığı var ya. Onu takıyorsun, ışıklar geliyor.
Tamam bildin. Safranbolu'ydu ama. Safranbolu evi deseydin daha iyi olur.
Arkadaşlar şimdi sıra Furkan'da.
Hadi.
Hemen getiriyorum.
Bakın.
Hemen hemen hemen. Gözünü kapatın.
Hop.
Bu uykuya dalan birisi arkadaşlar.
Karnım.
Arkadaşlar bakın. <laughs>
Ben de. Aa.
Koyuyorum. Biraz korkacak ne olduğunu.
Bakma.
Ha.
<laughs> Hayır.
Ketçap. Lan bu ne? Yumur.
Hayır bakma. Ee, sakın.
Ama yemesin ama.
Anlar.
Ben bir tane daha diyorum. Yoğurt.
Evet bildim.
Ay.
Arkadaşlar hemen öbürünü getirelim.
Ben bir...
Bir sonraki.
Bu da yemek, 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 yemek.
Kapat gözünü kapat.
Bakalım ne gelecek arkadaşlar, çok merak ediyorum.
Arkadaşlar illaki birimize kötü gelecek. O da Melike'ye denk geliyor. <laughs> Bu şekilde.
Ay açtım.
Koydum, şöyle koyayım biraz.
Ay merak ettim.
İçinde de bir şey var.
<laughs>
Yaklaştırdım ay.
Ay! Yumurta mı bu? Evet, yumurta.
<laughs> Tamam bırakalım.
Anladı ya.
Arkadaşlar biraz daha oynayabilir miyim?
Yumurtanın yumurtası.
Çok
<laughs> Arkadaşlar yumurtayı mahvetti. Arkadaşlar son olarak bir tane getireceğiz.
Hoppi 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 hop.
O da Furkan'a, ondan başka da yok. Hemen.
Ne? O, yatamayacağım. Yok yapmayayım. Yok.
Arkadaşlar bu. <laughs> Hemen şöyle bir açalım bunu.
Aa.
Güzel bir şekilde koyacağım.
Ama sen Bu benim.
Ah. Karnım acıyor.
Arkadaşlar.
Ne bunlar? Karnımı acıtıyorsun ama.
Şu şekilde el değdiği an gelebilecek bir şey. Evet. Korkacak gibi.
Ay! <laughs> Yılan gibi. İp.
<laughs> Arkadaşlar bildi.
İp.
Evet arkadaşlar.
Ben kapattım.
Eşyalarımız bu kadardı.
Başka yok mu?
Arkadaşlar e, şimdi o zaman videomuza son verelim. Hadi Melike.
Yoksa onu sen yap.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.